Kargom geldi. Sonunda geldi. Evet, birinci ürünümüz. Bu da ikinci ürünümüz. Kumaşı çok güzel. Aşırı güzel, aşırı beğendim. Çok beğendim, çok beğendim. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim, işbirliği falan kesinlikle değil. Zaten mümkün değil öyle bir şey şu anda. Yani <laughs> o yüzden reklam falan yapmıyorum yani. Bu da bu şekilde. Beyaz atletle veya beyaz tişörtle çok güzel, çok yakışacak birbirlerine. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi şunları bir giyip geliyorum hemen. Uf, harika, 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 manyak güzel. Aa, çıldıracağım. Tam hayalimdeki gibi oldu biliyor musunuz? Çok güzel oldu. Bu arada altına da kesinlikle lacivert şu Vans'ları falan giyerim büyük ihtimalle. Vans'larla birlikte de şu şekilde falan. Ben çok beğendim. Tam istediğim kalıpta, bakar mısınız abi? Bayağı güzeldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu kombin hakkında ben aşırı beğendim. Aşırı güzel bir takım. Ve büyük ihtimalle önümüzdeki bütün haftalarda da bu kombinle olacağım. Çünkü aşık oldum abi, çok güzel. Arkadaşlar daha fazla para harcadığım içerikler görmek istiyorsanız kesinlikle abi beğeniyorsunuz. Değil mi? Aynen. Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. <laughs>